Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin'den, Bitcoin dominans yüzdesinden ve Total 2 endeks grafiğinden bahsedeceğiz. Video içeriğini beğenirseniz, anlatım tarzımı beğenirseniz de lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ek olarak açıklama kısmından da Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Oradan da gerçekten işe yarar bilgiler paylaşıyoruz. Şimdi öncelikle başlık neden bu şekilde, sizlere bunları anlatayım. Şimdi burada şöyle indikatörümüzü bir kapatalım. Güzel bir all time high denemesi olmuştu yine Bitcoin'de. Özellikle şuradaki all time high denemesinden sonra bir düşüş, çok da yüksek olmayan bir likidasyon alınması, tekrardan yukarı doğru bir hareket geldi 108 bin dolar civarlarına doğru, tekrardan aşağı doğru çok da beklendik olan bir düşüş. Şu an yükselişin tamam mı devam mı noktasının belirlendiği destek alanını teyit ediyoruz. O da hemen hemen 98.100 ile 99.500 arasında bulunan destek alanı. Buranın kırılımıyla beraber maalesef 94.000 ve 90.000 dolar civarlarına bir düşüş ihtimali söz konusu. Hacme bakacak olursak ki burada en önemli şey aslında hacim, çünkü olası bir mumda, olası bir fitilde geri dönüş rotasyonları arayacağız daha düşük zaman dilimlerinde. Veya indikatör zaten hani direkt söylüyor, burada bir fake'in var, yukarı doğru hareket zaten tekrardan all time high hareketi geldi, buradan sonra %15 yükseldi. İşte burada potansiyel bir fake düşüş var diyor. Buradan itibaren yüzde yine hemen hemen %12'lik bir hareketimiz var vesaire vesaire. İndikatör zaten bunları söyler. Fakat şimdi burada benim dikkatinizi çekmemi istediğim yer buradaki destek alanı. Gerçekten buranın altında hacimli 4 saatlik kapanış ardından günlük kapanış yaparsa maalesef şurada oluşan minimal düşüş trendimiz kırılabilir. Çünkü buranın altında kapanışla beraber buradaki potansiyel yükseliş trendinin aşağısına doğru hareket yapma ihtimali gerçekten yüksek. Ama şu an günlük bazda çok da kuvvetli hacmimiz var diyemeyiz. O yüzden bir problem şu anlık gözükmüyor. Ek olarak buradaki aradaki artık minör noktaların bir önemi yok bizler için. Şurası yine majör diyebileceğimiz bir direnç, ardından zaten all time high noktası geliyor. Alsat sinyali grubumuz %60 indirimde. 6 aydır %100 müşteri memnuniyetine sahibiz. Piyasa fark etmeksizin sinyallerimiz %90 tutarlılık üzerinde. İhtiyacınız olan bütün bilgileri tutan bilgilendirme paneli ile stratejinize uygun birimleri kendinize seçebiliyorsunuz. Sinyal grubunda yapay zeka dışında uzmanlarımız da işlemler ve piyasa ile ilgili kendi fikirlerini söylüyorlar.
Böylece tutarlılık oranı çok ciddi oranda artıyor ve siz de piyasaya göre işlem açabiliyorsunuz. Sizlerin istek ve ihtiyacı doğrultusunda veya elimizdeki stop loss verilerine göre indikatörümüz sık sık güncelleniyor. Ya yeni bir özellik ekleniyor ya da var olan bir özellik geliştiriliyor. Boğa sezonunda yükselen birimleri herkesten önce siz öğrenebilirsiniz. İletişim için Telegram kanalımıza bekleriz. Ya dirençlerin çok da bir önemi yok. Zaten yükseldiğinde direkt 104, 108, 112 diye hani 4 dolar, 4000 dolar arayla yukarı doğru hareket edecek diye düşünüyorum. O yüzden hani dirençlerin çok da fazla önemi yok şu senaryoda. En azından bu videoda bunu işlemeyeceğim. Ve şimdi gelelim bir sonraki önemli kısma. Eğer buradaki hem yükseliş trendi hem buradaki destek alanı kırılırsa işte o zaman Bitcoin dominans yüzdesinin hareketi bizler için çok ama çok önemli olacak. Şimdi tam olarak bahsettiğim olay şu. Şimdi bir yükseliş trendi içindeyiz dominans yüzdesinde. Şimdi dominans yüzdesi yükselirken Bitcoin fiyatlandırması eğer düşerse, daha önceki piyasa analiz videolarımda paylaştım. İşte bu videoda veya işte bu videoda paylaştım. Bitcoin dominansı ile Bitcoin fiyatlandırması arasındaki ilişkinin alternatif coinleri yani altcoin'leri nasıl işleyeceğinden bahsettim. Onları nasıl etkileyeceğinden bahsettim. Bitcoin fiyatı düşerken Bitcoin dominansı yükselirse total 2 endeks grafiğimiz bizim, yani altcoin'leri simgeleyen, altcoin'leri tek bir grafikte simgeleyen grafiğimiz bizim düşer. Hem de maalesef ciddi bir şekilde düşer. Bitcoin buranın altında kırarsa, dominans yüzdesi buradaki direnci aşarsa total 2 endeks grafiğine maalesef buradaki destek dayanmaz. Ve bir sonraki solu 1.24'te, eğer kırılmaya devam ederse, düşüşe devam ederse 1.1 veya 1.17 civarlarında soluğumuzu alabiliriz. Bu yüzden gerçekten şu an piyasanın en önemli zamanlarından bir tanesindeyiz. Yani bu video gerçekten altın değerinde olan bir video. Lütfen bunların dikkatini verin. Ya bunları kulağınızı küpe edin. Hatta kendi analizlerinizi inceleyin. Ben nasıl bir yol izleyeceğim? Öncelikle zaten Telegram kanalımda bas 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 bağırdım. Nakit tutun, nakit tutun. Çok kârda olduklarınız varsa hani minimal minimal satışlar gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi burada maalesef benim bir yalan yok. En azından 86.000, 85.000 civarlarına doğru yine bir düşüş ihtimali var benim kafamda. Yani Maalesef ya burada az çok bu piyasayı tanıdıysam diyeyim. En azından yine şu tarz bir mum gelebilir. Yani buna göre işlem açmayacağım bu arada. Ama gelirse ve Total endeks grafiği artık 1.24'leri 1.17'lere doğru düşerse işte oradan çok az nakit bırakana kadar elimdeki birimleri eklerim. Ki zaten elimdeki birimleri burada gösteriyorum, işte bu birimde. İşte buradaki aldığımız iki birimde vesaire gösteriyorum zaten. Ama buradaki önemli olan şey Bitcoin fiyatının buradaki desteği kırıp kırmaması, dominans yüzdesinin direnci kırıp kırmaması, aşıp aşmaması ve Total 2'nin buradaki desteği kırıp kırmaması. Tek bir özetle şunu söyleyebilirim ama eğer Bitcoin burayı kırarsa maalesef Total 2 de buna ayak uyduracaktır diye düşünüyorum ve alternatif coinlerimizin, sepetimizdeki birimlerin birçoğu minimum %5, %10 düşer diye düşünüyorum ve böyle bir öngörüm var açıkçası. Düşüşün de açıkçası devam edeceğini düşünüyorum. Yani günlük kapanış eğer buranın altında olursa ve hacimli olursa, çok büyük fitil olmadığı sürece, yani şu tarz bir hareket olmadığı sürece veya işte şuradaki gibi bir hareket olmadığı sürece ben düşüşün devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü maalesef özellikle şöyle 4 saatlik zaman diliminde göstereceğim sizlere. Buradaki düşüşler gerçekten hacimliydi. Burada tekrardan yukarı doğru bir hareket geldi. Şu saatte zaten tahtada bir savaş alanına döndü. Tahta bir savaş alanına döndü Bitcoin'de. Bir miktar alıcılar kazandı ama sonrasında tekrardan aşağı doğru 4 saatlik zaman dilimine göre hacimli bir şekilde aşağı düşüyor Bitcoin. Bu nedenle buranın gerçekten kırılıp kırılmaması ve altında gün kapanışı yapıp yapmaması çok önemli. Benim izleyeceğim yöntem şu an sadece Total 2 endeks grafiğinin 1.30'ların altına doğru hareket edip etmeyeceğim. Onun dışında herhangi bir işlem açmayı düşünmüyorum. Zaten indikatörümüz de otomatik olarak al-sat sinyali veriyor. Yani indikatörümüzün zaten yani reklamı izlemişsinizdir bilmiyorum. Otomatik olarak düşebilecek veya yükselebilecek birimleri söylüyor. Onlar dışında kendim işlem açmayı çok fazla tercih etmiyorum. Hani onda sadece indikatörün güvenilirliğine, tutarlılığına güvendiğim için hani açacağım. Onları düşük bakiyeyle açacağım bu arada. O yüzden buranın kırılımı, buranın kırılımı ve buranın aşılımını dikkat ederseniz emin olun bu düşüşte neredeyse hiç para kaybetmeden gerekirse short işlemlerle çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Demedi demeyin. Olabildiğince kısa ve öz bir video haline getirmek istedim. 7 dakika olmuş zaten. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum değerli izleyenler. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız da lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İndikatörlerle ilgileniyorsanız da eğer buradaki İndikatör Cenneti kanalımıza takip edebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.